Isparta merkezi birinci derecede deprem bölgesindedir. Isparta'da bizi bekleyen dört büyük afet vardır. Deprem, su baskını, sel, toprak kayması ve kaya düşmesidir. Afetin öncesi çok önemli. Özellikle depremin hazırlık kısmı çok önemli. Çünkü biliyorsunuz deprem geldikten sonra o anda yapabileceğiniz tek şey var: doğru davranış. Yedek kıyafet mutlaka gerekli. Ee, bir tane küçük bir battaniye mutlaka gerekli. İlk yardım malzemesi, bunun içerisinde basit ilk yardım malzemesi var. Yani tentürdiyot, yara bantı, ağrı kesici gibi. Bir miktar su, bir paket bisküvi veya konserve gibi dayanıklı gıda koyun. Yapmadan uygun davranışımızı yapmamız mümkün mü? Evet, lütfen hepimiz yapalım, lütfen. Çök kapan tutun. Bu bir minik tatbikattır. Lütfen hepimiz yapalım. Hepimiz yapmaya çalışalım. Çök kapan tutun.